Havza'da bayram hazırlıkları kapsamında Havza Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, Zabıta Müdürlüğü ile park ve bahçeleri ekipleri ana arterler, caddeler, şehitlikler, refüjler, park ve bahçelerde ot biçme, yıkama ve temizlik çalışması yapıldı. Havza Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ise ilçede bayram şekeri satışı yapan iş yerlerinde ve tezgahlarında denetimler yaptı. Başkan Selahattin Özdemir gerekli personelin bayram boyu görevlerinin başında olacağını belirterek, halkımızın rahat bir bayram geçirmesi için çalışmaktayız. Tüm birimlerimiz bayram boyunca görevinin başında olacak. Öncelikli hedefimiz halkımızın rahat bir bayram geçirmesini sağlamak. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Son günlerini yaşadığımız mübarek Ramazan ayının üzüntüsünü yaşarken yeni bir bayrama kavuşmanın da buruk sevinci var içimizde. Ülke olarak zor günlerden geçmekteyiz. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde deprem bölgesindeki yaraları hızlı bir şekilde saracağız. Rabbim şimdiden tüm halkımızın Ramazan ayı boyunca yapmış olduğu ibadet ve yardımları dergahında kabul eylesin. Havzalı hemşehrilerim ve tüm ülkemizin Ramazan bayramını kutlarım diye konuştu.